14 Ağustos 2020 Cuma sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürsman. Bu sabah sizlerle 1928-2019 yılları arasında yaşamış Türk tiyatro ve sinema sanatçısı Ayşe Yıldız Kenter'in kendi yazdığı bir ana hikayesini paylaşmak istiyorum. İlkokuldaydım. Birinci sınıfta. Hiç unutmadım bir cezaya çarptırıldım. Kara tahtanın önünde sırtım sınıfa, yüzüm kara tahtaya dönük, ders bitimine kadar kıpırdamadan ayakta durmak. Utanıyorum, midem bulanıyor, ölmek istiyorum. Herkesten nefret ediyorum, herkes ölsün istiyorum. Sonra bir ara cebimdeki kabarıklığı hissediyorum. Kabak çekirdeklerim. Bir kuruşluk kabak çekirdeği almıştım. Bir tane bile yemedim. Üçüncü sınıfa giden benden bir buçuk yaş büyük abim Mahmut ile eve giderken yiyecektik Evimiz ta tepede, Abidin Paşa Köşkü'nün orada Bahardı, bademler açmış, tepeye giden toprak yol bomboş Ev yok pek, apartman ele hiç yok Göz alabildiğine tarla, papatyalar, gelincikler Hadi be sen de, ne diye ölecekmişim Maticiğimle güzelim dağ yolunda çekirdek yiyerek konuşa gülüşe eve gitmek varken. Şimdi dönüp geriye baktığımda hep çekirdek misali umutlar peşinde ayakta kalabildiğimi görüyorum. Öleceğimi bile bile bir çekirdek uğruna bu kadar çaba, çırpınma değer mi? Bir şey yap. Mete anımsıyorum. Sevgili aziz nesine. İçim ısınıyor yeniden. Kalk hadi diyorum. Durma koş. Bir şeyler yap. Yaşa. Dur diyorlar bir yandan da. Koşma. Yeter. Dinlen artık. Koşma. Öl artık. Ama çekirdeklerim bitmedi ki daha. <laughs> Bugün de gün aydınlandı. Ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.